11 Aralık akşamı başlayan, saat 8 sularında başlayan aşırı yağış, 12 Aralık sabaha karşı saat 2-2.30 sıralarında sele dönüştü Kumluca'mızda. Çok büyük kayıplarımız var. 1400 üzerinde araç etkilendi. 700'ün üzerinde konut ve ona yakın iş yeri etkilendi. Esnafımız büyük dara girdi, büyük zora girdi. Aşağı yukarı 12 bin dönüm seramız sular altında kaldı. Tabii bu seracılarımız, çiftçilerimiz burada büyük bir zarar çektiler. 3000 çiftçimiz etkilendi arkadaşlar. Şimdi tabii bunların yarası sarılmaya çalışıyor. Önce bütün belediye başkanlarımız, belediyelerimiz büyük destek verdiler. Başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere, Konyaaltı Belediye'miz, Muratpaşa Belediye'miz, hatta İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, Ankara Büyükşehir Belediye'miz, Aydın Muğla Belediyelerimiz ve diğer birçok belediyemiz büyük katkı sağladılar. Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız da bir hayatı etkileyen, direkt etkileyen afet bölgesi konusunda bir 13'ünde bir açıklama yaptı. Devletimiz de bu konuda AFAD olsun, diğer kurumlar olsun büyük bir eşgüdüm içerisinde bir çalışma alanı yakaladık Kumluca'da. Yaraları sarmaya çalışıyoruz. Tarsim ve sigortalı olan çiftçilerimiz var, tarım sigortası yaptırmış olanlar var. Bunun üzerinde %60'a yakını tarım sigortası yaptıramayan çiftçilerimiz var. Bunların zararlarını nasıl tazmin edeceğiz, onlara bakmaya çalışıyoruz. Hakikaten çok Türkiye'nin 50 yılda yaşamadığı, benim 60 yaşındayım ben ama bir 50 yılımı burada Kumluca'da yaşadığımı düşünüyorum. Biz böyle bir felakete karşı karşıya hiç kalmadık. Ama ne yazık ki önümüzdeki dönemde artık yağış rejimlerinin değişmesi, dünyadaki iklim değişiklikleri önümüzdeki süreçte bunlarla karşı karşıya geleceğimizi söylüyor bize. Çok aşırı yağışlarla mesela 12'de 11 Aralık 12 Aralık gecesi yağan yağmur metrekarede Kumluca merkezinde 207.8 kilogram bir yağış düşmüştü. Bunun Finike bölgesinde 250 noktalara kadar çıktığını, Kumluca'nın üst kesimlerinde de 350 kilograma kadar çıktığını biliyoruz. Artık seralarımızı dere kenarlarından çekmemiz gerekiyor ve işlenebilir pozisyona getirmemiz gerekiyor. Yani bir araç geçecek, oradan bir çalışabilecek, herhangi bir ekskavatör kepçeli çalışabilecek pozisyona gelmesi gerekiyor. Buradan da bütün Kumluca halkımıza şunu söylemek istiyorum ben. Bir kere yaşayalım, bir kere bitsin bu iş. Artık bu Göksu bölgesinde, Sarıkavak bölgesinde, yine yukarıdaki Ortaköy'de, Gavur Deresi'nde, Göksu Deresi'nde ve diğer Üleşik Deresi'nde temizliklere başlamamız lazım. Çünkü her yer serayla kaplanınca, arazi sera kaplanınca Toprak suyu çekmiyor ve direkt sel suyu olarak karşımıza çıkıyor. Onu da hesaplayarak önümüzdeki yıllara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ben buradan bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diyorum. Esnafımıza, araçlarını kaybeden, mal kaybeden bütün dostlarımıza geçmiş olsun diyorum. İnşallah tek tesellimiz bir hayat kaybının yaşanmamış olması ve gece, bu selin gece olması en büyük bizim rahatlatan kısım. Eğer gündüz olsaydı herkes sokakta olacaktı, okullar açık olacaktı, iş yerleri açık olacaktı. Çok daha felaket bir durumla karşı karşıya kalabilirdik. Buradan herkese geçmiş olsun diyorum. Yaraları saracağımızı düşünüyorum.
Teşekkür ederiz vekilimiz.
Şimdi eskiden başkanlarım arardı. 2 yılda bir falan. Yani şurada dolu oldu, şurada sel oldu başkanım gibisine. Şimdi o her yıla döndü. Hep yılda 2-3 defa maruz kalınıyor. Muhtemelen tabii ki küresel ısınmayla ilgili iklimsel değişikliklerin verdiği.
Tabii.
Bir de burada şey sınırı yok. İstatistiksel değerlerle sınırlı. Hep deminden beri aynı şeyi ifade ediyorum. İşte nedir? 100-150 kilo çok iyi. Tamam. İyi rakam. İyi rakam derken çok yüksek rakam olarak algılanıyor. 300 yağmayacağı ne malum?
Kumluca merkeze yağan 207.8
200 tabii ama Finike'ye 250 örnek veriyorum.
mesela.
Bu 350 olmaz kimse diyemez. Onu kastediyorum. Yani demek ki söylediğiniz gibi Sayın Vekilim, burada şu önemli. Biraz da bunların farkında ve bilincinde olarak şimdi ben çok hoşuma gitti. Tarsim'i de kabul ediyorlar. Yani bürokrasi de onu kabul ediyor. Sayın Belediye Başkanımızla da aynı şeyi az önce konuştuk. El ele bir çalışma var Kumluca'da.
Yapısal bir Kumluca'nın sorunu nedir diye mesela sel suları deşarjıyla ilgili yapısal sorunlarımız var.
Tabii.
Şimdi Göksu'dan başlamışlar. Vatandaş feragat ediyor arazisinden. Bir iş makinesi girecek kadar seralarını çekmeye başladı şimdi. Şimdi bunu biz de destekleyeceğiz. Bütün siyasi yapıları da destekleyecek.
Olması gereken tabii.
Çünkü devlete bunu istimlak et dediğimiz zaman devletin bunu istimlak edecek parası yok. Çok büyük rakamlar tutar. Burada arazi çok pahalı.
Yine sonucu çiftçiye dokunacak, zararı kendi çekmezse diğer arazisinden de oluyor.
Tabii. Şimdi Kaymakam Bey'e dedim ki ben hani bu şeye benziyor. Bir yoldan gidiyorsun.
Evet arkadaşlar bugün Ziraat Odası Antalya zarar gören Ziraat Odası başkanlarımız sel felaketinden onlarla birlikte arazi gezisi yaptık. Ben Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Bahadır Sezgin.
Gözlemlerimizde maalesef çok büyük bir mağduriyetin söz konusu olduğunu izledik, yerinde gördük. Bu konuyla ilgili gerek kaymakamlığımız, gerek tarım ilçe müdürlüğümüz ve nihayetinde belediye başkanımızla da birlikte bu konuyu görüştük. Zararın büyük olduğunu zaten farkındaydık ama bir şekilde tanzimi anlamında Tarsim tarafından yapılacak işlemlerin gerekliliğinin çok daha önem arz ettiğini fark ettik. Bu arada Sayın Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar Bey Ankara'da bir şekilde onun talimatıyla ben şu anda buradayım zaten. Hem kendi bölgem hem de bilgi aktaracağız ve konuların takipçisi olacağız. Takipçisi de derken zaten burada çok sıkı takip edildiğini, bürokrasinin herkesin el elce birlikte çalıştığına da tanık olduk. Tabii ki bunları da bildireceğiz. Ben özellikle gördüğüm domates seralarında büyük zararlar var maalesef. Bu öncelikle kendini göstermiyor. Dip dediğimiz taban kısmında kaymaklamadan kaynaklı domates bitkisinin tekrardan kendinin toparlamasının mümkün olmadığını ve akabinde Tarsim'in daha sonra yapacağı ziyaretle bu zararı görüp karar vermesinin bilahare yapılacaktan ziyade önceden yaparak, gözleyip önceden yaparak tanzimin tespit edilmesinden yana olduğumuzu orada da dile getireceğiz tabii ki. Ben bütün Kumlucalı çiftçilerimize birliğim adına, Sayın Genel Başkanım adına geçmiş olsun diyorum. Allah beterinden saklasın. Allah tekrar göstermesin inşallah. Bir daha Tarsim'e girmelerini sağlamak çok zor olacak bu sefer. Bu sefer de Tarsim'in anlamı kalmayacak.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Bakanlıkla beraber yaptığımız toplantıda 6557 tane şu anda Tarsimli poliçe vardı. 6557 tane.
Evet.
Gerçekten de bu ciddi bir potansiyel. Biz Tarsim'e sahip çıkıyoruz denilebilir bu. Yani şimdi buradaki seracılar Tarsim'i sahipleniyor.
Öncelikle ben çiftçilerimize buradan çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ben Antalya Muratpaşa Ziraat Odası Başkanıyım. Aynı zamanda da Antalya Tüm Odaların Koordinasyon Başkanıyım. Ziraat Odalarının. Şunu şöyle bildirmek istiyorum. Biz ilk etapta 12'sinde bu sele dönüştüğünde ben Ankara'ya hemen aradım. Genel başkanımızı ve bölge başkanımızı aradım. Buranın artık hayat felce uğradığını, sel olduğunu ben bizzat kendini anlattım. Kendileri de döndüler belediye başkanımızı, oda başkanımızı ve buradaki yetkililerle irtibata geçtiler. Ne yapılabilecek safhasında da burada onu konuşuldu. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Öncelikle devletimizin tüm birimlerinin yarayı sardıklarına inanıyoruz. Belediye başkanımıza ben, Kumluca Belediye Başkanımıza ben buradan teşekkür ediyorum. Her zaman, her saatte biz takibindeyiz, buradayız. Her zaman çiftçimizin yanında. Burada dükkanımız, dükkan sahipleri, ev sahipleri şu anda mağdur. Bunların yaraları sarılmakta. Bunların yaraları sarılmadığı sürece bunların zor durumda olacaklarını, hele hele bizim çiftçilerimiz biliyorsunuz ortaklık sistemi var bizde. Burada nasıl bir sistem? 3'te 1, 4'te 1 veya icar sistemi var. Bunları eğer biz yaralarını sarmazsak önümüzde gelecekte bu çiftçilerimizin bu tarımı yapamayacaklarına inanıyorum. Çünkü burada da şunu gördük. Az önce buradan önce Sayın Kaymakamımıza gittik. Oradan aldığımız bilgiler doğrultusunda şunu söylemek istiyorum. Sayın Kaymakamımızdan gerçekten can alıcı bilgiler aldık. Güzel bilgiler aldık. Burada hizmetler aksamadan şu anda devam ediyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Antalya'daki tüm 19 ilçe belediye başkanlarımızın hepsi burada hizmet verdiler. Aş'dan tut makine parkına kadar hepsi burada hizmet verdiler. Tarımda şu anda az önce Sayın Milletvekilimiz de konuştu. Cavur Deresi'nden buradaki derelerin hepsinin kesinlikle temizlenmesi gerekiyor. Burada bugün burada oldu, yarın başka ilçemizde olmayacak anlamına gelmiyor. Burada devletimize ben Antalya Murat Bey Ziraatı olarak, Koordinasyon Başkanı olarak çağrı yapıyorum devletimize. Antalya'mızdaki tarım yapan tüm ilçelerimizin derelerin temizlenmesini istiyoruz. Su işlerinin bizatihi el atmasını istiyoruz. Biz defalarca yazıyoruz ama tabii ki onların da yukarıdan ne bütçelerine göre hizmet veriyorlar. Devletimiz burada bütçenin artık bundan sonra arttıracağına inanıyorum ben. Burada yaşandı çünkü bu afet yaşandı. Afet de ilan ettiler. Burada inanın bu çiftçimizin yarası sarılırsa şayet önümüzdeki sezona tekrar yetişeceğine inanıyorum. Yerinde tespite gittik. Ben tarımın içinde değil, beşinden geliyorum. Domatesleri gördük, çatlamaya başlamışlar. Tarsim'in burada can alıcı hizmet vermesine yanayız. Bugüne kadar Tarsim'i sürekli biz irdeledik, sürekli biz anlata geldik. Seralar diyor ki güncellenecek. Benim çiftçim bunu bilmez. Anlatmak lazım çiftçimize. Seranın atıyorum domatesin kilosu, demirin tonu mesela şu kadar.
Her yıl güncellenmesi gerekiyor fiyatlar artışına göre. Bunu benim çiftçim bilmez. Bunu anlatmak lazım. Anlatırsa bu o zaman yapılabilir. Hem de şunu söylemek istiyorum. Çiftçinin kazandığı para belli. Güncellerse ödeyeceği para belli. Biraz da oradan kaçıyoruz. Neden? Parası yok cebinde. Çiftçi para kazansa zaten güncelletecek. Onun için de buradan devletimizden %75'e çıkarmaz. Tarsim sigortasının ödemeleri %50 değil %75'lere çıkarırsa çiftçimiz buna daha da sarılacağına inanıyorum. Tarsim sigortasında eğer bizim çiftçimiz sürekli yapacaksa şayet bunun ödemelerini devletimizin %75'e çıkarmasından yanayız. Onu yapmadığımız zaman bu tarımda bu eli nasırı o çiftçiler ekemeyeceklerdir. Ülke ekonomisine katkı yapamayacaktır. Ülke ekonomisine katkı yapmamız için, biz ekebilmemiz için biz desteklenmemiz lazım. Devletimize Allah zeval vermesin diyorum. Ben buradan çağrı yapıyorum tekrar. Bizim ilaçta, gübrede, böyle sel afetlerde sürekli desteklenmemiz lazım diyor. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağ olun diyorum. Devletimize, belediyelerimize buradan ben tekrar çağrı yapıyorum. Çiftçilerin yaraları sarılsın. Gelecekteki 2 ay sonraki sezona yetişmemiz lazım. Yetişmezsek ülke ekonomisinde büyük kayıp olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Kumluca çok önemli bir üretim merkezi. Bugün gördüğümüz kadarıyla gezdik de üçte biri seraların hasarlı. Çok büyük zarar görmüşler ama en önemli konu da Kumluca çiftçisi %60-70 oranında Tarsim'den sigortasını yaptırırken Tarsim'den sonuç alamamaktan büyük şikayeti var. Onun çözümlenmesi gerekir. Bu konuda daha duyarlı olmak gerekir. Bir mülkiyeti çözülmemiş tarım arazileri üzerinde seralar var. İkincisi Tarsim'in tespit edip de 15-20 gün sonra tekrar geliriz. Bir serada çökme var mı? Fideler ölmüş mü? Onun bir kontrolünü yaparız demesi doğrusu çok yadırganmıştır. Ciddi bir sel zararı, 50 santimin üzerinde su durmuş. Bu zaten seraların çökmesi demektir. 15-20 günde bir gelerek onların tespiti amacıyla çiftçinin takatı yok, bekleme gücü yok. Onlar zaten çökecek demektir. Böyle bir hasar gördükten sonra bunu Tarsim'in uzmanlarının sonucunu belirleyip ona göre yardımları ulaştırması gerekir. O konuda duyarlı olunması lazım.
Teşekkür ediyorum.
Tabii gece saat 1 olunca gelen verilere bakıyoruz. Acayip bir durum var. Yani burada bir şey yok kabul ama şimdi biz Toptaş'tan geliyor, İncirlik'ten geliyor, Ortaköy'den geliyor, Gödöle'den geliyor. Şimdi her yerde kepçeler var. Onlar geçerken çekip çekip gönderiyor. Biz de burada kırmızı. Saat 1'i 5 geçiyor. Ben dedim ki bir anons yapacağım. Anons yapacağız ama bütün halkı ayağa kaldırmamız lazım. Bu ilk defa olacak böyle bir şey. Yani geçeceğim anonsun başına, açtıracağım o şeyleri, cihazları, anons edeceğim halkı. Yani ayağa kalksın herkes, komşularını kurtarsın. Biraz sonra Kumluca sular altında kalacak diyor. Ya ne olacak ki bu kadar su basmaz dedim diyor. Bugün evimin hali bu diyor. 1 metre böyle çamur izi var. Bu tarım evlerinin, işçi evlerinin içerisinde. Bizim burada en az 70 santim dükkanların çamur izi var vekilim. O noktada. Yani o anons orada insanların kurtulmasına işe yaradı. Ama maddi anlamda tabii kurtulabileceğimiz bir şey değildi. Yani bu hiç bugüne kadar da beklemediğimiz olağanüstü bir durumdu. Yani
Sen iyi uyarmışsın ama sen araç parkı kötü zarar görmüş.
araç parkı çamurun altında kaldı.
Garajda değil mi? Çamurun altında.
Evet. Sağlıklı gıdamızın başkenti Kumluca'mızda bugün çok önemli bir ismi daha ağırladık. Türkiye Ziraat Odalar Birliği'mizin Genel Başkan Yardımcısı Bahadır Bey'i bütün heyetiyle, bütün buradaki bölgemizdeki bütün Ziraat Odası başkanlarıyla, Antalya Milletvekilimiz Sayın Aydın Özer tarımdaki çalışmalarından dolayı o da bu heyetine beraber burada kalabalık bir heyeti Kumluca Belediye'mizde biraz önce ağırladık. Geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Burayla ilgili çözüm önerilerimizi karşılıklı fikir alışverişinde bulunduk. Ben şöyle söyleyebilirim. Türkiye'mizde Antalya'mız ziraatıyla, bu çiftçilerimiz de çok ünlü bir yerimiz. Ve bunların içerisinden bir yer var ki Kumluca'mız doğal oluşturduğu iklimiyle beraber gerçekten de Türkiye'mizin kışın sebze meyve noktasındaki adeta sağlıklı gıdamızın üretildiği, sağlıklı gıdalarımızın üretildiği, sağlıklı gıdamızın başkenti diyoruz. Bu kadar önemli bir yerde geçen günlerde bir felaket yaşadık. Sel felaketi yaşadık. Özellikle iklimin değişmesine bağlı olarak aşırı ani yağışların sel olup bütün bizim bölgedeki seralarımızın üzerinden o sular, topraklarla, millerle beraber geçmesiyle beraber bütün sebzelerimiz yerle bir oldu. Dolayısıyla bütün buradaki sera üreticilerimiz yerle bir oldu, moralleri bozuk, üretimlerine ara vermek zorunda kaldılar. Ekonomik olarak çok büyük bir sıkıntı içerisine girdiler. İşte bu noktada bazı bölgelerde tarım sigortaları dediğimiz Tarsim'in yapmış olduğu çalışmalar var. Bazı bölgelerde şu anda afet bölgesi olduğu için afet kapsamında bu yaraları sarmaya çalışılıyoruz. Dolayısıyla biz şunu çok iyi biliyoruz ki Türkiye'deki özellikle sebze meyve ihracatıyla Döviz girdisiyle ülkemize en çok getiri getiren ilçelerimizden bir tanesi Kumluca'dır. Ve Türkiye iç piyasasında sağlıklı nesiller yetişebilsin diye sağlıklı gıdalarımızı bu seralarımızda yetiştiriyoruz. Ve Türkiye'mizi koruyoruz, sağlıklı bir nesil yetişiyor. Dolayısıyla bizim bugün ihtiyacımız var. Kime ihtiyacımız var? Tarsim'e ihtiyacımız var. Tarsim'in yavaş işlemesi, özellikle burada 6500'e yakın çiftçimiz Tarsim sigortaları yaptırmış ama şu anda yavaş işlemesinden dolayı Tarsim'de büyük bir memnuniyetsizlik var. Dolayısıyla öbür kapsamda Tarsim'de yeterli teknolojik poliçeyi yaptıramayan insanlar da afet kapsamında bu bölgede hasar ödenmeleri, yaraları sarılması için büyük bir adımlar var. Dolayısıyla bunların yaralarımızı bir an önce sarıp bizim tekrar üretime devam etmemiz gerekiyor. Kumluca bu anlamda Türkiye'nin sağlıklı gıdaların yetiştiği en önemli bir yer. Bugünkü yapılan genel bir ziraat odaları ile beraber yaptığımız büyük bir çalışmayı çok önemsiyorum. Ben o çalışmada bulunan bütün herkese teşekkür ediyorum. Bütün üreticilerimize tekrar geçmiş olsun diliyorum.